Milyoner Rakipbul Ligi'nden herkese iyi akşamlar. Cadde Spor, Sucu F C karşılaşması ardından Cadde Spor Başkanı Azat Polat'la birlikteyiz. Azat, güzel bir oyun. beş ikili kazanmayı bildiniz. yirmi iki dakika falan gol olmadı maçta. Son dakikalarda Selim coştu. Maçı da kazanmayı bildiğinizi düşünüyor olabilir miyiz?
Ee, öncelikle iki takım tebrik ederim. Sucufek'i ayağına sağlık diyorum. Gerçekten iyi mücadele ettiler. Ee, ilk yirmi iki dakika bence e, önde olan baskıyı çok arttıran takım onlardı. Biz biraz daha düşüktük. Hem eksik olduğumuz halde hem de dışarıda oynatmadığımız Enes olsun, Süleyman olsun arkadaşlarımız vardı. Ee, dediğim gibi hani her röportajda aynı şeyi yapıyorum. Ee, dedim buraya bir puan kasmaya gelmiyoruz veya bir e, artı üç olarak gelmiyoruz. Top oynamaya geliyoruz, zevk almaya geliyoruz. O yüzden e, önümüze bakıyoruz. Burada geriye düşseydik, maçı kaybetseydik de bizim için bir sorun değildi. Oynadığımız oyundan zevk aldık mı ona bakardık. E, son on dakika artık oyunumuzu sergilemeye başladık ve maçı çözdük. E, Sucufek'in bundan sonraki maçlarına başarılar diliyorum. Gerçekten onlar da üstleri hak eden bir takım. E, iyi oyun oynuyorlar, iyi mücadele ediyorlar. Maçı sonuna kadar da pes etmiyorlar. E, bizim takım içinde bir dahaki maçımız ekiptir. Şimdiden onlara da başarılar diyorum. Güzel bir maç olsun. Herkese hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz Azat.
Eyvallah.